Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızda yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun adı Contra Returns. Oyunun adını nereden göstereceğim? Oyunun adını nereden gösterebilirim? Neyse. Şey, e, videonun başına yazarım zaten. Şimdi ben bu oyunu daha önce oynadım. Birinci kısmı full geçtim. İkinci kısma geldim. O yüzden birinci kısmı baştan oynamak zorundayım. Birinci bölüm sanırsam şeydi, adını unuttum. Tutorial gibi bir şeydi. Ama gene de oynayacağız. Şimdi ben bugün yeni bir karakter daha açmıştım. E, açmıştım ama. Ama açmıştım. Her neyse. Şimdi bu karakterle oynayacağız mecbur. Şu B, e, şu kızı açmıştım. Bu karakteri daha yeni açtım. Ama nedense şimdi oynayamıyorum. Galiba ona silah kuşanmadığım için. O zaman action'a atılalım. Hı? Atılalım mı? Oyunları zaten burada yazıyor. Contra Returns. Bill Riser. Oyunun adı mı onlar yapmış? Hem oyun oynuyorum. Şu <laughs> Klasik Hero yazan kısmın üstünde bir tane oyun var. Ben o oyunu oynuyorum. Ama sıktı sonra. Hadi ben senin yüklenmeni beklemek zorunda mıyım? Hadi oyuncum. Heh. Şimdi oyunun grafikleri oldukça iyi. Şimdi bir iki şey öğreteceğim. Yürüme. Aşağı vurmak istiyorsak şöyle silahımıza böyle yön alıyoruz. Aa, bu pompalı mıydı? Yeni silah nasıl, silah nasıl geçiyorduk? Basınca mı? Ha yok, şurada yukarıdan geçiyoruz ama ben klasik taramalı men. Taramalı çok severim. Jump var klasik. Two jump var. Şöyle bakın eğile savaşabiliriz. Hop. Tareti yok edelim. Yok, taret çalışmıyor zaten. Şimdi bir tane gücünü göstermeye istiyorum. Şunu, şunu vuracağız. Heh, şöyle üçlü atıyor. Bu iyi bir güç. Bir de bomba var. Bomba klasik zaten. Bir de pompa. Aa, aşağı düştük. Aşağı düştük. Normalde kendi kendine ateş ediyor ama siz böyle istediğiniz yere ateş ettirebilirsiniz. O speed gun. O şey, drone gibi bir şey geliyor. İşte onu kırınca S harfi düşüyor. O söne S'yi alınca o, o niye geldi? S'yi alınca size ekstra güzel bir silah veriyor. Ama bunun mermisi sınırlı değil. Pardon, sınırsız, sınırlı. Aynen sınırlı. Yanlış konuştum. Böyle bir bomba atalım. Ben boss'u yendim. Ama boss denmez ama. Çok kolay alıyorum. İlk başta ben boss'u şey üstüme doğru geliyordu. Şey yapmıştım. Üstünden atlayıp arkasına geçmeye çalışmıştım. Olmadı. Demek ki olmuyormuş öyle bir şey. Hadi geç yeni bölüme. Hadi ikinci bölüm. Victory.
Ne level yedi miyim? Ne zaman yedi level oldum? Bu arada oyunda da bölümleri unuttum yani. Bayağı çünkü bir hafta falan önce oynamıştım. En son. Weapon and skill diyor ki hareketler ve silahlar diyor. Aim. Ulan ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm. Şu an ben story moddan yapıyorum. Story mod değildi sanırsam. Mesela şunu değiştirelim. Change dedim. Yani burada bir sürü var. Assault Rifle. A altı diyor. A bir diyor. A altı mı daha iyidir? A bir mi? A bir yeşil bence. A bir daha iyi. Bu, bu, bunların ikisi de C. Hangisi daha iyi? Şu bence. Daha cool görünür, ne bileyim. Şimdi bu da şey gibi, Paşa Fencer gibi oyunlar böyle. Fire Power var. Savaş gücü. O iş işte Paşa Fencer'da da var. İşte bazı bölümlere girebilmek için o savaş puanını geçmek gerek. Mesela şu an ikinci bölüm üç yüz elli savaş puanı. Benimki kaç? yirmi yedi bin falan. Birazdan bakarım. Warehouse Raid. Warehouse. Warehouse. Ne demek acaba? Diyor ki January diyor. Ocak diyor. Okuyamadım. Operatör tine. Operatör mü? Uuu, Valorant Show. Bu arada Valorant oynayan varsa beni eklesin. Adımı yazarım videonun başlığına. Unuttum çünkü. Ya, açıklamasını yazarım. Ya adımı biliyorum da şeyi bilmiyorum. Bir tane kod var, onu bilmiyorum işte. Unutuyorum. Yani şu taretleri hiç sevmiyorum. Bu ne? Bu, bunun adı Hüsnü. Ee, Hüsnü, dev Hüsnü. Normal Hüsnü yok. Dev Hüsnü var. Normal Hüsnü yok. Neden bilmiyorum. Dev Hüsnü var sadece. Bir de bu koşanların e, şey hiç umurunuzda olmasın oyunlar oynarsanız. Ne yapayım? Şöyle üstlerinden atlayın, zaten kendileri <laughs> gidiyorlar. Yani böyle bu koşanlar. E, dayı gidiyorum. Ben ne yapmaya çalışıyorum şu an sence? Abi çok yakına ateş ediyor. Bombe. Aldım. Şimdi Hüsnü. Hüsnü Bey. Ben bu Hüsnü'nün özelliklerini unuttum. Bunu ilk oynarken ben boss sanmıştım. Bununla fight yapacağız sanmıştım. Ama olay öyle değil. Victory! Yine kazandık. yedi. Oo, sekize az kaldı. Bir on level olmak istiyorum. on level.
Bu adamın adı Bill Breeze. Bill Breeze değil, Bizir. Bizir. Bizir mi? Bizir mi? Bilmiyorum. <laughs> altı dakika olmuş. Bayağı olmuş. Ee, üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölümde bir şunu hatırlıyorum. Hüsnü ile oynayacağız. Hüsnü diyor. Heavy Machine, Machine Gun. Ya taramalı bir silahı var. Roket atarı var. Bir de lazerimsi bir şey var. Lazerim, lazerimsi. Lazer. Lazer mi? Bu kimmiş? Adı yazıyor mu? Bruce William. Ben bu adamı istiyorum. Çok yakışıklı. Chamber'dan daha yakışıklı. Chamber dediğim de şey, Valorant'taki bir karakter. Evet. Hüsnü Bey. O, bu ne? Hüsnü ne yapıyorsun? Hüsnü aga iyi misin? Evet. Deli fişek Hüsnü. <laughs> Deli fişek Hüsnü. Ana mermisi de bitmiyor. Sınırsız. Şu, dur bakayım şu lazerimsi şeyi deneyeyim. Onci bu ne? Bu çok çılgın bir şey o lazer. Aa bu ne? Boz. Bildiğimiz boz. Ben bunda bu arada zıplama olduğunu çok sonradan öğrendim. Hüsnü Bey'de. Ne yapıyor? Ha bu bildiğimiz roket ya. Boss'a roket atalım. Ha, gitti. Deli fişek Hüsnü. <laughs> Deli fişek Hüsnü. Uçuyor. Contra Returns. Aslında böyle oyunlarda böyle taktik, bir tane taktik var. Onu belki yaparım böyle level kasmak için başlangıç bölümlerine giriyorsun. Sürekli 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 o bölümü oynuyorsun. Efsane skorlar yaparak bayağı hızlı hızlı level arttırabilirsin. Ama ben onu yapmıyorum işte. Şu an video çekmek için. Yoksa kaldığım yerden yapsam, mesela ben buradan yapsam hiçbir şey anlaşılmaz. Ben daha demin kaçıncı bölümü yaptım? Deli Fişek Hüsnü'nün bölümü üçtü. O zaman Battle Race. Battle Race. Savaş yarışı. Savaş yarışı. Terminator. O ter Terminator'ı da size gösteririm. Bu arada ben bu Spirit Gun'dan hiç ayrılamayacağım. Çok hoş. E, shoot buton aim by diyor ki e, dragging diyor. Aim'i işte saldırı aim'i, ateş tuşunu şey yapacaksınız. Böyle istediğiniz yere ateş edebilmek için onu çevireceksiniz. Nasıl gösteririm oyunda.
Aha. Onun kafasına mı? Wait a minute. Ya bir okuyaydık. <laughs> Direkt Delifişek Hüsnü. Deli fişek deyince aklıma Valorant'taki Ares geliyor. Ares bir karakter değil. Bu arada Valorant'taki silah. Ay çok kötü tarıyor bu. Allah'ım değiştir şunu. Ee benim başlangıç silahım gitmiş. O daha havliydi. Bunlar niye düşmüyor da ben bunda düşüyorum? <laughs> Adamın kafasına atladım. Hayır. O ne ya? Uçun. Şunun mermisini ben bir yiyeyim de. Mor silahıma geçeyim. Warning. Warning mi? Ha bu şey. Böyle mini boss bölümü gibi bir şeydi. Bu, bu boss. Bildiğimiz boss. Ateş ediyor. Skipleyelim burayı, geçelim. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Aynen. Böyle sadece ateş etmek. Bir de mermileri doşlamak. Tek atmıyor. Operatör Tina. Operatör mü kullanıyor? Bombe. Bombe. Biraz da taramalıyı kullanalım. Bakalım bu nasıl? Deli Fişek'in özelliğini hızlamış. Niye böyle bir şey yaptın? Ee bu taramalı değil abi. Ben bende tarama yok mu? Reis ne yapıyorsun? Ben hallediyordum onu. Sen niye karışıyorsun benim savaşıma? Ben onu ilk oynarken şeyi sandım. Daha dün bir tane uçak geldi ya. O uçakla da kapışacağız sandım. Yok o bizdenmiş. Top anywhere. Hadi kardeşim. sekiz level olmak istiyorum artık. on bir dakika ne ara oldu? Ben hiç anlamıyorum böyle. Bana sorsanız şu an bu dakika şeyi görünmese ben beş dakika falan derim yani. Ama on bir dakika olmuş. Ben beş dakika derim. O zaman beşinci bölüme geçelim. Near the entrance. Şimdi şunu değiştirelim. Bunun yerine taramalı alacağız. Taramalı. Şunu kullanalım. B ama. Firepower. Ha, power. Diyor ki firepower diyor. Benimki iki bin dokuz yüz otuz dörtmüş. Hadi ya. Burada girebilmek için bu bölüme beş yüz lazım. Biz onu da böyle silah seçerek yapıyoruz. Ben en iyisi şunu yapayım. Biraz da düşürdü ama. Ha bu B daha iyi. Evet C çok düşük oluyor. Şey kafası. Aa, aa açıldık. Hayır bununla oynayacaktım. Kathleen mi? Kathleen mi? Arcane mi yoksa?
Arcane izleyen varsa da yoruma yazsın. Ben izledim. Şimdi ben yeni sezonu bekliyorum. Hala çıkmadı. Hazır mıyız? İşte bunu deneyeceğim. Tam bu çok güzel tarıyor. Bu efsane tarıyor. Onu kır. Çabuk o şeyi alalım. Efsane. E bu bende. Abi bu zaten benim kendi silahım. Ya bende olan silah verdi bana. Bu nasıl mantıktır? Ha yukarısı. Buraya mı çıkacağız? Bu ne? Ha burası kırılan yol. Hayır. Kırılan yol değilmiş. Oo. Ya ben tüm gün bunu yaparım öyle. Sınırsız adam gelse böyle koşarak. Ben böyle dururum ki burada böyle. Sadece ateş ederim. Şu taretler de olmasa. Warning. Bu da burada her bölümde niye warning var? Ya bu basit. Tamam, bu çok basit abi. Şunu al. Bu benim kendi. Niye kalsın? Ha, direkt aldım. Çok basit. Victory. Şimdi bu yeni açtığım karakter geldi. Aa, level up. Çok iyi. Fire power'ımız da arttı bayağı. Okey, çok iyi. Çok iyi. Şeye bastım. Oldukça iyi, tamam. O zaman boss bölümünü de yapalım. Bu videoyu öyle bitirelim. on beş dakika civarı olur değil mi boss bölümü de yaparsak? Bence olur. üç yüz otuz puan. Tamam, yaparız. dokuz level'a geçebilmek için. Şimdi yeni karakterimi deneyeceğim. Boss bölümünde. Boss bölümünde ne geldi? Hangi boss geldi? Onu unuttum ama sanırsam şey demiştim. Bu nasıl boss bu? <laughs> Bildiğin oyunu aynen hatırladım şimdi. Çok şey gıcık bir boss. Beni çok gıcık etti. Ha, bununla oynayalım. Hadi bakalım. Terminator'ı oynamak istiyorum ben. Terminator istiyorum. Terminator. Old friend again. Diyor ki eski, tekrar eski arkadaşın. Tekrar eski arkadaşım derken boss benim eski arkadaşım mı yani? Niye o zaman eski arkadaşımla kapışıyorum ki? Operatör Tina. Operatör. Bill Riser. Riser. Evet, Riser. Koşun bakalım. Şimdi bunun özelliklerini ilk defa deneyeceğim. Ben şey sanıyordum. Özellikleri satın alıyor üstte. Bomba var, alev bombası var. Öyle sanıyordum da yok. Her karakterin ayrıymış. Şimdi biz bu çirkin şeyle kapışacağız. Ha, geç oraları. Ha, böyle bir şey oluyor. Ha, bu seken şey. Bu ne? Ha, ama bunu burada kullanamam ki ben. Amaç şu, şu an kollarına ateş etmek. Full. Hı. Şimdi burada taramalı saldıracağız. Aynen, burada tam ortada kalmamız gerek.
Çok tehlikeli bir şey aslında bu boss. Loading çabuk diğer. Aynen. Alev topu da atıyor abimiz. Ben ilk oynadığımda burada bayağı bir hasar yemiştim. Şimdi niye bu kadar kolay aldım? Evet, ama biraz gelişip de geldim. Victory. O zaman bu videomuzu burada bitirelim ama hayır hayır hayır, hayır. Bitirmeden önce hemen Terminator bir gösterelim. Terminator Reis. Terminator, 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 evet. Çık. TikTok kullanan varsa da beni eklesin. Ben de TikTok'a başladım. Bir saniye. Bu oyunda da mı aynı boss var? Bu sanırsam Contra Returns'un ilk hali gibi. Contra neydi? Ha, Contra Rambo oyunundan. Hı. Hadi bakalım. Şimdi Story modda diğer kısmı hiç tanımadan oynayacağız. Ama bu serinin ikinci bölümünde. Terminator bu reis. Terminator teması gelmiş oyuna. Oo. Motorla geliyor. Skinlerine bakalım. Bu klasik zaten. Warrior skin'i. Warrior mı? Ya çok da güzel ya. Bu Warrior değil. Aynen polis. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bu ne? Bu eski Terminator. Eski Terminator'e çok benziyor. Eski Terminator da böyle full robottu. Şimdi size istediğim bir karakteri göstereceğim. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Aa, bu çok güzel. Bu kesin şey koyuyordur. Böyle yere küçük robot <laughs> koyuyordur. Benim istediğim bu reis. De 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 de. Hı, adı ne? Fang. Fang sanırsam. Bu robot kollu falan, bu çok güzel aslında. Bir de keşke şöyle olsaymış. Her karaktere özel bir skill var da her karakterin kendine özel bir silahı da olsaymış, yani daha güzel olurdu oyun. Aa, karakterlerin aksesuarları var. Dur bakalım. Şunun aksesuarlarını takalım o zaman. Bu ne? Ne gerek yok. Ha, aynen unlock. Nasıl aç? Açmamız gerekiyor. Tamam. Aha, kulaklık. Bal kabağı. Bu ne? Ha, bu boş. Kulaklık unlock. Bunu açabilmek için. Ha, okey. Tamam, o zaman bu videomuz burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar.